Kılık değiştirir diyor. Nur meleği gibi kılık değiştirir diyor. Yani benzer sıfatlar vardır. Senin ilahın ey papaz, senin ilahın şeytana benziyor. Senin mantığınla konuşuyorum. Gelelim Rüya beş altı. Rüya kitabı veya Esintiler kitabı beş altı. Ne diyor orada Yuhanna rüyasında? Ben arşın içinde, hayvanların içinde, dört hayvanın içinde, şeyhlerin ortasında bir kuzu gördüm diyor. Sanki kesilmiş bir kuzu. Onun yedi, yedi başı ve yedi gözü vardır diyor. Yedi boynuzu, yedi gözü var. Heh, kesilmiş bir kuzuya benzeyen bir kişi gördüm diyor. Yedi boynuzu, bir daha okuyayım. Bir daha okuyayım. İşte hayvanların, dört hayvanın içinde, şeyhlerin içinde bir kuzu gördüm diyor. Sanki kesilmiş bir kuzu. Onun yedi boynuzu ve yedi gözü vardır. Peki, burada gördük ki bu kimdir kuzu? Bu kuzu kimdir? Papazın ilahıdır. Sorun bu papaza, sorun. Bu kuzu kimdir? Benim ilahım diyecek. Jesus. Peki, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir sıfat, bir benzer sıfat. Rüya kitabı onda, Rüya kitabı, Yuhanna'nın Rüya kitabı on iki üç veya Esintiler kitabı. Orada bir alamet çıktı semada diyor. İşte orada bir ejderha vardır, kırmızı gözlü. Kırmızı gözlü. İşte yedi başı vardır, on tane boynuzu vardır. İşte bakınız. Bu ejderha kimdir? Devamını okuduğumuz zaman devamını okuduğumuz zaman bunun işte canavar olduğunu, es, eski yılan, eski yılan olan iblis kendisi böyle diyor. Bu canavar diyor, bu, bu ejderha diyor, bu ejderha eski yılan iblistir diyor. Evet, yani sizin ilahınıza benziyor. Benzer sıfatları görüyoruz. Peki, başka bir benzetme, Rüya kitabı on üçüncü bab bir iki. Orada denizde durdum diyor. Orada denizde durdu diyor.
Vakaftu. Evet, ben kendisine kastediyor. Denizde durdum diyor. Orada bir canavar gördüm diyor. Denizden çıkan bir, bir canavar. Onun yedi tane başı, on tane boynuzu var diyor. Bu canavar kimdir? Şeytandır. Ahir zamanda gelip insanları aldatan şeytan. Senin ilahınla şeytan benzerleri vardır. Devam ediyoruz. Bak şimdi. Papaz efendi. İslam'a dil uzatan utanmaz papaz. Seni rezil edeceğim. Eş'ya on dört on iki. Nasıl düştün sen oradan? Sabah nama, sabah yıldızının parlayan yıldızı. Sabahın parlayan yıldızı. Nasıl düştün oradan? Diyor. Peki sabahın sabahın parlayan yıldızı kim? Şeytan. Değil mi? Semadan düştü. Neden? Günah işlediği için. Tanrı'ya isyan ettiği için semadan düştü. Biliyorsunuz değil mi? Evet. Peki. Bunu siz Türkçe tercümasında tahrif yaptınız orada. Sabahın çiçeği diye değiştirdiniz. Ama bütün tercümalarda o o nedir? Yıldızdır. Yıldız. Çiçek değil. Sabahın parlayan yıldızıdır. İşte bu tercümalarda El-Arabiyye el-Müşterike, Yesu'iyye, El-Hadise, A S V, S E V, işte M S G tercümalarında bütün bunlarda sabahın parlayan yıldızıdır. Siz gelip orada tahrif ettiniz ve değiştirdiniz. Peki. Bunu nasıl alacağız? Tercümelerin söylediği gibi. Evet, sabahın parlayan yıldızı. Peki, Rüya kitabında ne diyor? yirmi iki on altı Rüya kitabında ben Jesus, ben İsa, sizin kitabınızın İsa'sı. Davud'un aslıyım. Bu da ki yalandır. Davud'un aslı değil ama böyle, şimdi konumuz değil. Ben Davud'un aslıyım. Sabahın parlayan yıldızıyım. Sabahın parlayan yıldızıyım. Yani sizin ilahınız şeytanmış. Gördün mü papaz efendi? Gördün mü? Senin ilahın şeytanmış. Senin kuralına göre söylüyorum. Ben bunları söylemek istemezdim. Bunları söylemek istemezdim ama senin hatırın için söylüyorum. Ateşle oynuyorsun ya. Dilini keseceğiz, rezil edeceğiz. Devam ediyoruz. Şeytanın Adem'le hikayesi. Bu da kutsal kitaptan. Dinle papaz efendi. Ne diyor burada?
Rab kadına şöyle dedi. Bunu niye bunu niye böyle yaptın diyor. Neden ağaçtan yedin diyor. Kadın, yılan beni aldattı. Yılan burada kim? Şeytan. Şeytan. Yuhanna'da yukarıda okuduğumuz, işte Musa'nın yılanı kaldırdığı gibi orada da insanoğlu kaldırılacak dedi ya. İşte yılan, senin ilahın yılandır. Kaç kere gördük bunu? Bunu kaç kere gördük? Parlayan yıldız, yılan, şunu. Dikkat et. Dikkat et, bir daha İslam'a dil uzatma. Namussuz papaz. Arap ne dedi yılana? Sen bunu yaptığın için bütün yabanıl ve evcil hayvanlardan mel'unsun diyor. Canavarlardan da mel'unsun diyor. Karnın üzerine yürüyeceksin. Hayatın boyunca toprak yiyeceksin. İşte senin neslin ile kadının nesli arasında adavet yaratacağım diyor. Bak gördün mü? Adavet varmış. Neden adavet varmış? Peki. Devam ediyoruz. Burada burada Hristiyanlar felsefe yapıyorlar işte, misyonerler. Ne diyorlar? İşte İsa şeytanın başını ezecektir. Ama göreceğiz ki Yuhanna on ikide şeytan ilahı yutmak istiyor. Yuhanna on iki, on ikinci bab. Şeytan ilahı yutmak istiyor. Geliyor melek Mihail onu kurtarıyor. Daha göreceğiz bunu. Peki devam ediyoruz. Dosya uzun. Laviler on altı yedi ila ona kadar. Ne diyor burada? Bakınız. Kahin ne yapacak? İki tane teke alacak. Rabbin önünde durduracak. Kutsal evde. Kutsal evde durduracak. Kur'a. Kur'a yapacaktır. Hangisi Rab için, hangisi şeytan için? Evet. Bir tanesi Rab için, bir tanesi Azazil için. Azazil. Ha? Azazil şeytan. Evet. Hangisi Rabb'a çıkarsa kesilecektir. Hangisi şeytana çıkaracaksa, çıkacaksa onu sahrada bırakacaksınız. Böyle başıboş salacaksınız diyor. Evet. Devam ediyoruz.
Papazın ilahı şeytandan yardım istiyor. Bakınız dinleyin şimdi. Şeytandan yardım istiyor. Demin yukarıda okudum ya. Rab dedi ki Ahab'ı kim aldatabilir? Cel'ada çıksın ve düşsün orada. Birisi böyle dedi, birisi böyle dedi. Sonra ruh çıkıp ortaya Rabbin önünde durdu. Ve dedi ki ben onu aldatırım. Ben onu aldatırım. Ruh, kötü ruh. Rab ona sordu. Neyle aldatacaksın dedi. Neyle aldatacaksın? Ruh şöyle dedi. Ben çıkarım ve bütün peygamberlerinin ağzında yalan olurum demiş. Ha, kötü ruh, şeytan, peygamberlerinin ağzında Ahab'ın peygamberleri vardır. Onların ağzında yalan olurum demiş. Rab ne dedi? Sen onu aldatabilirsin ve buna kadirsin, muktadirsin. Bravo şeytan. Ortağım git onu aldat. He? Çık ve bunu yap dedi. Şimdi diyor işte artık ruh onların ağızlarına yalan koydu diyor. Rab onların üzerine şer ile konuştu diyor. Senin kitabın bu papaz efendi. Mezmur yüz dokuz altı ne diyor? Onun sağında diyor şeytan dursun diyor. Senin ilahının sağında şeytan durduruyor. Peki devam ediyoruz. Yuhanna on üç. Yuhanna İncil'i on üç yirmi altı yirmi yedi. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne diyor? İsa böyle cevap verdi diyor. İşte lokmayı ağzına verdiğim kişi o hıyanet edecektir diyor. Bana hıyanet edecek odur diyor. Onun ağzına lokmayı verdikten sonra şeytan Yahuda'nın içine girdi diyor. Şeytan Yahuda'nın içine girdi diyor. İsa ona ne dedi? Yapacağını çabuk yap dedi. Çabuk yap dedi. Burada görüyoruz ki Hristiyanlar veya misyonerler diyelim. Ha? Misyonerler işte Yahuda haindir. Yahuda suçsuzdur. Senin ilahın onu aldatmış papaz efendi.
Ağzına lokma vermiş. Vermeseydi ya, şeytanı içine sokmuş. Senin ilahın, işte İslam'ın ilahı, insanları aldatıyor diye iddia ettin, yalan ettin ya. Ayetleri tahrif ettin ya. İşte senin ilahın orada ne yapıyor? Yahuda'nın içine şeytanı sokuyor. Kendi eliyle. Ve onu hıyanete sürüklüyor. Yahuda suçsuz. Ondan sonra ne diyor bunun için? Bana hıyanet eden insan keşke ayaklarına ve ellerine kaya bağlayıp denize atlasaydı onun için daha iyiydi. Ya sen, sen helak ettin adamı. Adamı sen helak ettin. Mahvettin adamı. Daha ne istiyorsun? Niye suçluyorsun? Gördün mü papaz efendi? İslam'a dil uzatan utanmaz papaz. Seni rezil edeceğiz Allah'ın izniyle. Devam ediyoruz. Bak şimdi. Şeytanın sultası. Senin kitabında şeytanın sultası. Ne diyor? Bak. Gücüne bak şimdi. Allahu Teala Kur'an'da ne diyor? İnne ibadi leysa leke aleyhim sultan. Benim mümin insanların üzerinde senin hiçbir sultan yok. Kudretin, yetkin yok diyor. Ama bak şeytanın yetkisi senin kitabında nasıldır? Ne diyor? Birinci Haberler kitabı on bir bir. yirmi bir bir. Birinci Haberler kitabı. Şeytan İsrail'e karşı durdu. Davud'u aldattı. İsrail'i saydı. Gördün mü? İsrail'i saymak için Davud'u bile aldattı. Şeytan. Şeytanın sultasını gördün mü? Evet. Eyüp bir dokuz. Şeytan şöyle dedi. Rabb'a konuşuyor. Bak ne cesaretle. Rabb'a konuşuyor. Davud sana belaştan mı ibadet ediyor diyor.